Ülkemizde huzur içinde yaşamak istiyoruz. Herkesin düşüncesi farklı olabilir, kimliği farklı olabilir, inancı farklı olabilir, yaşam tarzı farklı olabilir. Ama hepimiz kendi ülkemizde bayrağımızın altında huzur içinde yaşamak istiyoruz. Elbette ki düşüncelerimizi söyleyeceğiz. Elbette ki varsa bir konu bizim açımızdan eleştirilmesi gereken bir konu varsa elbette eleştireceğiz. Siyaset dediğiniz zaten budur. Kimin doğru yaptığını, kimin yanlış yaptığına kararı millet verecektir. Ama birilerinin bir düşünceyi beğenmiyorum diye taşlarla, sopalarla, silahlarla saldırmasını asla kabul etmiyoruz. Asla. İktidar olanların yapmaları gereken ilk şey Türkiye'de can ve mal güvenliğini sağlamaktır. Herkesin can ve mal güvenliğinden sorumlu olan devleti yönetenlerdir. Devleti yönetenler bir partinin genel başkan yardımcısını eğer saldırıya uğruyorsa derhal olayın üzerine gitmek ve olayı çözmek için gerekli talimatları vermeleridir. Bu talimatların verilmesi lazım. Seyirci olamazlar. Can ve mal güvenliğini sağlamak zorundadırlar. Ben Sayın Genel Başkan'a geçmiş olsun dileklerimi iletmek için ziyaret ettim. Lütfedip kabul buyurdular. Evet, ülkede can ve mal güvenliği sağlanmalı ve hepimiz huzur içinde yaşamalıyız. Bir şeyin daha altını özenle çizmek isterim. 1970'li yılları iyi bilen birisiyim. O yıllarda hiç kimsenin can ve mal güvenliği yoktu. Türkiye aynı kaosun içine sokulabilir. Herkesin dikkatli olması lazım. Türkiye'nin gündemini çalıp başka bir yere toplumu hedefleyebilirler. Öyle amaçları da olabilir. Türkiye'de hepimiz 70 öncesine, 80 öncesine dönmek istemiyoruz. Huzur içinde yaşamak istiyoruz, birlikte yaşamak istiyoruz. Halkın hakemliğinde siyaset yapmak istiyoruz. Başkalarının görüşleri çerçevesinde değil, başkalarının baskıları çerçevesinde değil. Halkın hakemliğinde siyaset yapmak kadar güzel bir şey yok. Ben tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum Sayın Genel Başkan. Tekrar sizi ve arkadaşlarınızı saygıyla selamlıyorum.
Kusura bakmayın.
Yok estağfurullah.
Ama basına hizmet bizim görevimiz. <laughs> Tamam.
Değerli Genel Başkan, değerli basın mensupları, son derece insanlık ve ülkemiz son derece kritik bir eşikten geçiyor. Bugün gerek dünyanın her yerinde gerek ülkemizde aslında iki grup insan var. Bir ortak kader bilincine sahip olarak bütün bir insanlığı ve bütün vatandaşları birlikte düşünenler, bir de insanlığı ayrıştıranlar, ülke vatandaşlarını ayrıştıranlar. Geçen sene pandemi dolayısıyla bütün bir insanlık ortak kader bilincini yaşadı. Ülkemiz de yaşadı. Tam da 2021'in başına girerken hepimiz bu ortak kader bilinciyle daha hoşgörülü, herkesin birbirine saygı duyduğu, muhabbetle konuştuğu, güzel söz sarf ettiği bir dönem başlar diye ümit ederken, son günlerde siyasilere ve gazetecilere dönük olarak, özellikle siyasilere ve gazetecilere dönük olarak fiili saldırılara kadar giden tehditler, hakaretler ve olaylar yaşıyoruz. Her şeyden önce şunu ifade etmek isterim. Genel Başkan Yardımcımız Sayın Selçuk Özdağ'a yapılan saldırı, şahsen Selçuk Özdağ'a yapılmış bir saldırı değildir sadece. Hatta Gelecek Partisi'ne sadece yapılmış bir saldırı da değildir. Ülkenin bütün siyasilerine şu mesaj verilmek istenmiştir. Bizi eleştirenler, eğer eleştirilerini beğenmezsek sokak ortasında cuma namazına giderken bir ibadete gitme atmosferi içinde dahi saldırıya uğrayabilirler, hakarete uğrayabilirler ve bunun cezasını da görmeden yollarına devam edebilirler, edebiliriz diye bir mesaj iletilmiştir. Aynı gün iki gazetecimize de saldırıldı. Eğer bir ülkede milletin derdine bir anlamda sözcü olacak olan siyasiler ve gazeteciler aynı anda senkronize bir saldırıya muhatap olmuşlarsa, bu saldırı yapan piyonların ötesinde bu piyonları harekete geçirenler bizim için önem taşır. Sayın Genel Başkan'a teşekkür ediyorum. Ana Muhalefet Partisi lideri olarak buraya gelerek dayanışma gösterdiler. Dayanışma gösteren bütün siyasi liderlere de teşekkür ediyorum. Türkiye'de aslında bu olaylardan belki de tek olumlu sonuç bu ortak kader bilincinin birkaç odak hariç neredeyse benimsenmiş olmasıdır. Bizim buradan mesajımız açıktır. Bu piyonlar veya onun arkasındakiler, eğer Türkiye'de bir korku atmosferi oluşturmak istiyorlarsa bizi korkutamayacaklarını bilsinler. Yine bu piyonlar ve arkasındakiler, Türkiye bir seçim ortamına gidecek. Bu seçim ortamına giderken muhalif düşünen, başka türlü düşünen siyasileri korkuturuz. Özellikle de yeni kurulan bir parti olarak Gelecek Partisi'ni korkutur ve çıktığı yoldan geri döndürürüz diye düşünüyorlarsa bizi tanımıyorlar. Gelecek Partisi kadrolarını da tanımıyorlar. Bir adım bile geri, geri gitmeyiz. Ne sözümüzü esirgeriz, ne terimizi esirgeriz, ne kanımızı esirgeriz.
Selçuk Bey'in o gün kanlı, büyük kan kaybıyla hastaneye gittik. Selçuk Bey'in kanı döküldü. Ama gördünüz Selçuk Bey aynı dirayetli ona devam ediyor. Ama dediğim gibi bu bir Selçuk Bey meselesi değil. Gelecek Partisi meselesi de değil. Bu bir ülke meselesidir. Bugün sadece siyasilere değil gazetecilere de böyle bir gözdağı verilmesi, zaten bütün bir basını öyle veya böyle kontrol altına aldıkları ve düşünün ki Türkiye'de bir siyasi partinin genel başkan yardımcısı yaralanıyor. Ağır kan kaybıyla 17 dikiş atılıyor kafasına. Kol kemikleri kırılıyor. Sopalı ve silahlı saldırıyla. O gün akşam medyada belli duyarlı medya hariç hemen hemen haber olarak yer almıyor. Yer alıyorsa da sıradan bir kaza olayı gibi yer alıyor. Ve aynı günlerde de çalışan gazeteciler günü dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı verdiği mesajlara bakınız. Dünyanın neresinde olursa olsun bu haberdir. Buradan bütün medyaya da sesleniyorum. Yarın tarihe herkes bugün yaptıklarıyla ve yapmadıklarıyla yazılacaktır. Siyasiler de, medya mensupları da. Yarın bugünler anıldığında bir siyasi olarak bütün bir siyasete yönelik tehdit karşısında Selçuk Özdağ kahramanca duran bir siyasi olarak anılacak. Orhan Uğuroğlu, Afşin Hatipoğlu bu yolda hiç cesurca yazı yazmış ve bedelini ödemiş gazeteciler olarak anılacaklar. Ama bu konuda susan siyasiler, hatta konuşup tekrar tehdit savuran siyasiler, kimleri kastettiğimizi tahmin edersiniz. Susan ya da konuşmakla birlikte tehdit savuran siyasiler ya da bütün bu olayları susarak örtülü olarak desteklediğini ifade edercesine bir tavır takınan medya mensupları ise siyasetin ve medyanın, basının yüz karaları olarak geçeceklerdir. Ben bir kez daha Sayın Kılıçdaroğlu'na ve arkadaşlarına bu nazik ziyaretleri dolayısıyla teşekkür ediyorum. Bütün siyasi liderlere bu konuyu kınayan, kamuoyuna açıklama yaparak kınayan, net tavır sergileyen bütün siyasilere, bütün basın mensuplarına da tekrar teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. İnşallah bir daha böyle bir vesileyle bir ziyaret yapmak zorunda kalmaz kimse kimseye. Ama her zaman kim gelirse gelsin, hangi siyasi gelirse gelsin, istişare ve nezaket için gelen herkese kapımız açıktır. Bundan sonra bu istişarelere de devam edeceğiz.
Halk TV, Gül Gündüz. İki sorum olacak.
Maskeyi indirirseniz çıkar, yani konuşurken ses biraz daha net gelsin. Evet.
İki sorum olacak. Öncelikle Sayın Kılıçdaroğlu, Alaaddin Çakıcı'nın size yönelik tehdidiyle başlayan bir süreç var ve ardından da giderek yükselen bir tansiyon. Gazetecilere yönelik, siyasetçilere yönelik dil de sertleşti bu süreçte.
Bu siyasi tansiyonun daha da yükseleceğini düşünüyor musunuz öncelikle? Bir de siyaseten bir endişe duyuyor musunuz bu sürece dair? Ve son olarak da bu sertleşen dilin bilinçli bir tansiyon yükseltme olduğunu düşünüyor musunuz? Diğer bir sorum da Sayın Davutoğlu, partinin genel başkanı, MHP Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın, hareketin delileri çoktur diye bir açıklama yaptı. Ardından da MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli bir açıklama yaptı ve bizzat gazetecilerin de isimlerini paylaştı. Siz bu durumu nasıl yorumlarsınız? Sizce bu durum neye işaret ediyor? Teşekkür ederim.
Bey, tekrar sizin yardımınıza ihtiyacımız olacak.
Öyle mi yapalım?
Evet.
Böyle ajansları paylaştıralım.
İki, öyle mi? Ha, iyi. Eşit olsun. 3, 3, 1, 1, 1. <laughs>
Efendim, bir herkes aynı yere bırakırsanız ajansları.
Efendim?
Efendim?
Efendim, ajansları, mikrofonları tek tarafa bırakırsanız daha iyi olur.
Öyle mi? Peki.
Öyle mi yapalım?
Olmasa Sayın Genel Başkanım biz yer değiştiririz olmasa o da olabilir.
Biz bir yer değiştirelim. <laughs> Peki. Bir daha sefere. <laughs> Bu tabii. O zaman değiştiririz.
O da olabilir tabii.
O daha kolay. Evet.
Tansiyon yükselir mi? Ya da iktidar gündemi değiştirmek için bu tür yollara tevessül edebilir mi? Edebilir. Her şeyi yapabilirler. Her şeyi, altını özenle çiziyorum. Her şeyi yapabilirler. İktidardan gitmemek için göze alamayacakları hiçbir şey yoktur. Gayet açık ve gayet net söylüyorum. Eğer başkentte, Ankara'da bir siyasal partinin genel başkan yardımcısına planlı bir şekilde geliniyorsa, ellerinde silahlar ve sopalarla ve darp ediliyorsa ve bu genel başkan yardımcısı hastanede 18 dikiş atılıyorsa kafasına ve kan kaybında varsa ve failler hala yakalanamıyorsa veya tespit ediliyorsa ve bunlar birer adi suçlu muamelesi görüyorsa, bunun altını özenle çizmek isterim. Adi suçlu muamelesi görüyorsa, konuşan kişiye terörist, elinde sopayla genel başkan yardımcısını darp eden kişi adi suçlu. Böyle bir devlet anlayışı olamaz. Terörist asıl o. Nerede yargılanması lazım? Hangi polisin bakması lazım? Poliste hangi masanın bakması lazım? Organize suçlar. Gidiyor mu organize suçlara? Gitmiyor. Nereye gidiyor? Adi suçlar. Yok böyle bir şey. Ama ben bütün yurttaşlarıma seslenmek isterim. Biz vatandaşlarımıza şunu demek zorundayız. Önce kendinize güvenin. Daha doğrusu önce Allah'a güvenin. Sonra kendinize güvenin ve sonra da Türkiye'de doğru dürüst siyaset yapan liderlere güvenin. Kul hakkı yemeyen liderlere güvenin. Bu çerçevede biz bir yeni yol haritası çizmek zorundayız.
Ve bu yolda yürümek zorundayız. Türkiye'yi bu badireden kurtarmak zorundayız. Bu tür organize işler olur. Gündem saptırılmak istenebilir. Başka şeyler yapılabilir. Ama biz soğukkanlılığımızı koruyacağız. Soğukkanlılığımızı. Halkın hakemliği kadar değerli bir şey yoktur. Halkın hakemliği kadar. Dediğim gibi tansiyonu yükseltebilirler, gerilimi artırabilirler ama bizi halkın gündeminden koparmak istiyorlarsa o gündemden kopmamaya özen göstereceğiz. Hep birlikte. Efendim buyurun.
Hayır, siz böyle buyurun. Hayır, siz müsaade edin lütfen. Değerli arkadaşlar, bugün Sayın Bahçeli'nin ifadelerini okuduğum zaman derin bir teessüf ve hüzün duydum, açık söyleyeyim. Türkiye'de siyaset bu kadar seviyesini kaybetmemeli. Sayın Bahçeli'nin unuttuğu bir diyar var bugünlerde, Uygurlar ve Kaşgar diyarı. Yusuf Has Hacip Kutadgu Bilig'de asırlar öncesinden şöyle der. Aklın süsü dildir, dilin süsü sözdür. Kişinin süsü yüzdür, yüzün süsü gözdür. Şimdi Sayın Bahçeli'nin konuşmalarına baktığınızda Yusuf Has Hacip'ten hiç nasip almadığı anlaşılıyor. Ortada bir saldırıyla yaralanmış, kan kaybetmiş, hastaneye kaldırılmış bir genel başkan yardımcısı ve gazeteciler var. Ve Sayın Bahçeli 3 gün bekledikten sonra konuşuyor ama kime konuşuyor? Yine sanki yaralanan ve mağdur olanlar yokmuş gibi ortada tehdit dili savuruyor. Yani dilin süsünden dilin süsü olan sözden haberi yok. Sayın Bahçeli bunu hep yapıyor. Şöyle bir sakinleşse, bir normalleşse, yüzüne bir süs takınarak güzel söz söylemeyi öğrense ve Türk atasözlerinden gelenlerden bir ilham alsa herkes rahatlayacak. Ama kınamıyor, dikkat edin. Geçmiş olsun demiyor. Kınamıyor. Aksine Milliyetçi Hareket Partisi camiasına konsolide etmeye dönük bir takım mesajlar vermeye kalkıyor. Buradan şunu ifade edeyim. Çok açık ve net bir şekilde. Biz hiçbir siyasi partinin tabanını rencide edecek hiçbir şey söylemeyiz. Hiçbir siyasi parti. Milliyetçi Hareket Partisi tabanının da Sayın Bahçeli'nin bu kutuplaştırıcı dilinden, Yusuf Has Hacip'in öğütlerinden çok uzan dilinden rahatsız olduğunu biliyorum. Dolayısıyla öncelikle Sayın Bahçeli'ye bu dili dolayısıyla kendisine bir çeki düzen vermesini tavsiye ederim.
Hiçbir tabanla sıkıntımız yok dedim çünkü o taban bilir. Sayın Bahçeli bugünlerde Doğu Türkistan'daki zulmü unutmuşken bu zulmü dile getiren biziz. Sayın Bahçeli rahat köşesinde oturduğu dönemlerde Cengiz Dağcı'nın naaşını Kırım'a götüren ve Kırım'da Türkçenin bayraktarlığını yapan da biziz. Türk boylarını Kırgızistan İç Savaşı'nda toplayıp Cumhurbaşkanı Roza Otunbayeva ile onları bir araya getirip iç savaşı bitiren de biziz. Bütün Balkanlardaki Türk evlerine Türkçe sözlük, Kur'an-ı Kerim ve Albayrak götüren de biziz. O camianın hassasiyetlerini biliriz ve o camia da bizi bilir. Bütün diğer partilerin tabanlarının bizi bildiği gibi ve herkes bizim bu konulardaki hassasiyetimizi bilir. Ama Sayın Bahçeli kendisine bir baksın. Bize Amerikan seçimlerini işaret ediyor açıklamasında. Sayın Bahçeli, Türk devlet geleneği içinde ilk defa, binlerce yıllık gelenekten bahsederiz ya, bir devlet başkanına aptal olma diyen Amerikan başkanının karşısında sessiz kalan sizsiniz. Biz bu milletin onurunu her yerde savunduk, savunuruz. Yine bizim olduğumuz dönemde bereketsizlik olduğunu söylüyor. Allah aşkına başbakanlığı bıraktığımızda 867 milyar dolar gayri safi milli hasıla 11 bin dolar kişi başına düşen gelir vardı. Şimdi 700 milyar dolara düştü. Milli hasıla kişi başına düşen 8 bin dolar. Değişen ne? Biz başbakanlığı bıraktık. Koalisyon ortağı olarak Bahçeli devreye girdi. Bahçeli ne zaman devreye girdiyse aynen 2001'de olduğu gibi 3 senedir de bu ülkenin bereketi kesildi. Ve burada yine saygı duyduğumuz bütün vatandaşlarımız gibi Milliyetçi Hareket Partisi camiasını bütün bunlardan tenzih ederek konuşuyorum. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na aptal olma denecek Washington'dan. Moskova'da Rusya Cumhurbaşkanı kapı önünde dakikalarca bekletecek Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı ve onun ortağı olan Sayın Bahçeli içeride milliyetçilik taslayacak, dışarıdaki bu onur kırıcı davranışa sessiz kalacak. Ve sık sık yapıyor, bir daha yaptı. Serok Ahmet diyerek benim üzerimden Kürtçe'ye de hakaret etmek üzere güya ben bundan alınacağım. Güya Kürt, yan yana yaşayan Türkler ve Kürtler birbirine dilinden utanıyorlarmış gibi bir dil kullanacak. Baş göz üzere Sayın Bahçeli. Bunu dediği zaman Kürtçe'de cevap vermiştim. Sersera serçeva diye. Hiç çekinmeyiz. Evet, bu toprakların dili olan Kürtçe, Fekiye Teyran'ın Kürtçesi, Yunus Emre'nin Türkçesi gibi azizdir. Dilleri aziz kılan dilin kökenleri değil, dillerle neyin ifade edildiğidir.
Güzel Türkçemizi Yusuf Has Hacip gibi konuşabilirsiniz. Sayın Bahçeli gibi tehdit ve hakaret dili de kullanabilirsiniz. Dili değerli kılan muhtevasıdır. Bu toprakların dili olan Kürtçe ile eğer benim Kürt vatandaşlarım, bizim Kürt vatandaşlarımız bana Serok Ahmet demişse biz arı başımızın üstüne koyarız. Çünkü yurt dışında da ecnebi dillerle bu ifadeler kullanılıyor. Ama eğer Sayın Bahçeli bir hesap soracaksa birilerinden, Serok Apo diyenlerden, mektup getirenlerden hesap sorsun bir seçim kazanmak uğruna. Yine bir seçim kazanmak uğruna Serok Apo diye anılan birini, terörist başının kardeşini TRT'ye çıkaranlardan hesap sorsun. Bizim bu konularda sicilimiz de temiz, yolumuz da berrak, zihnimiz de berrak. Sayın Bahçeli'ye tavsiyem şudur. Önce o camianın hukukunu koruyacaksa kendi temsil ettiğini iddia ettiği camianın kendi genel başkan yardımcısına dönsün ve desin ki benim camiama deli deme haddi yok sana. Senin böyle bir haddin yok demesi lazım. Kendi genel başkana bu ayarı veremiyorlarsa bize şu veya bu sözde bir çizgi çekmeye çalışmaları beyhudedir. Bizim kimseden çekinecek yüreğimiz de yok. Söylemekten çekineceğimiz sözümüz de eksik kalmaz. Ayrıca çok büyük bir ayıp. Tekrar aynı tweet silsilesi içinde bu konuyla hiç taraf olmayan gazetecilerin isimlerini vererek hedef göstermesi. Hadi bize hedef gösteriyorsunuz siyasi rakibiniz. Hedef gösteriyorsunuz işte Sayın Selçuk Özdağ hedef gösterildi. Veya başkaları gösterildi ya gazetecilerle ne alıp veremeyeceğiniz var. Şurada zaten hakkı, hukuku, adaleti özgürce yazan bir avuç gazeteci kaldı, bir avuç kanal kaldı. Onları da mı susturmak istiyorsunuz? Bırakın insanlar görüşlerini ifade etsinler. Sayın Kılıçdaroğlu'nun söylediği şeye bir tehlikeye bir kez de ben işaret etmek istiyorum. İşte bu psikoloji 70'li yıllarda Türkiye'yi kardeşin kardeşe şiddet uyguladığı ve onlarca, yüzlerce, binlerce gencin şu veya bu kanattan nerede olduğu önemli olmaksızın genç fidanlar olarak toprağa düştüğü acılar yaşadık bizim nesil. Sayın Bahçeli de yaşadı bunları. Sayın Selçuk Özdağ 7,5 yıl 12 Eylül zindanlarında yattı. Bizim partimizde solcu suçlamasıyla yıllarca hapishanede yatanlar da var. Biz barıştırmaya geliyoruz. Biz bütün geçmiş acı tecrübelerden ders alanlarla yeni bir yol yürümeye geliyoruz. Kesinlikle bugünkü açıklamalarına ayrıca yarın Parti Başkanlık Kurulu toplantısında arkadaşlarımızla istişare ederek kapsamlı bir cevap vereceğiz. Ama hiç kimse susacağımızı, geri adım atacağımızı zannetmesin. Milletin yoluna çıkanlar o milletle birlikte yürürler ve bedel neyse öderler. Kimse bundan tereddüt etmesin. Tekrar var mı başka soru?
<laughs> Çok teşekkürler, sağ olun.
Efendim izin görürseniz ön tarafta bir fotoğraf alalım.
Ha, lütfen.
Şöyle mi duralım?
Teşekkürler. Ha, getir. Kalem. Ha, Sayın Genel Başkanım
Burada.
Temel aksesuar.